Almanya'dan bir izleyenimiz, Selamünaleyküm hocam, Mürşidi Kamil'den ders almak farz mı diye sormuş efendim.
Mürşid-i Kamil'den ders almak. Ders almak demek, ona tabi olmak demektir. Fatiha'da Allah'ın siratellezine en'amte aleyhim. Her Fatiha okuduğumuzda Allah'tan kendisine nimet verdiği kulların yolunu istiyoruz. Onlarla beraber olmayı istiyoruz. Onların kazandığı nimeti istiyoruz. Dolayısıyla onlarla beraber olmayı Allah emretmiştir. Ayet-i kerimede Allah, Allah'a karşı takva sahibi olun, sadıklarla beraber olun. Allah'ın emridir, farzdır. Sadıklarla, sadakatini ispatlamış olanlarla beraber olmak. Hayatı, kulluğu onlarla beraber yaşamak. Kulluğu onlardan öğrenmek. Eğer sadıklardan olmak istiyorsak, yalancılardan olmak istemiyorsak, delalette olup yolu kaybetmek, kaybetmek istemiyorsak, öyle buyurdu ayet-i kerimede, Allah'ın delalette bıraktığı kimseye veli olan mürşidi bulamazsın. Veli olan mürşidi bulamayan delalette kalmıştır. Veli olan mürşidi kabul etmeyen delalette kalmıştır. Yolu kaybetmiştir. Tabi olan, onu bulan ne yapmıştır? Onunla beraber sirat-i müstakimde onun kazandığını kazanmak için, o sadakati kazanmak için, Allah'ın kendisine verdiği o nimetten kazanmak için onunla beraber olur, tabi olur, yürür. Tercih kula aittir. Ya Rabbinin ayetlerini anlamaya çalışır, gereğini yapar ya da ben anladım deyip kendi kendini kandırır. Allah her şeyi apaçık söylemiştir. Hiç kimse mazeret beyan edemez. Kitabımız Kur'an'dır demekle Kur'an bizim kitabımız olmaz. Neyi söylediyse onu kabul ettinse iman etmişsin. Yoksa işine geleni kabul ediyor, işine gelmeyeni kabul etmiyorsan bu durumda Allah'ın vahyini kabul etmemişsin demektir. Bir de ne buyurdu Allah? Hep beraber Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Beraber sarılmak zorundayız Allah'ın ipine. Bu Allah'ın emridir. Hiç kimse tek başına kulluk yapamaz. Bir tek başına yapması gereken kulluğu vardır. Bir de cemaat halinde, toplu halde, ümmet halinde yapması gereken ibadetleri vardır.
Kulluğu vardır. Yolculuğu vardır. Evet, mürşitsiz hiç kimse Rabbini bulamaz. Şimdiye kadar Allah'ın sayısını bildiği kadar veli gelmiştir. Hepsi bir mürşide kam, bir mürşidi kamile tabi olmuş, öyle veli olmuştur. Hiç tek başına veli olmuş birini biliyor muyuz? Kesinlikle hayır. Böyle bir şey yoktur. Çünkü mürşidi kabul etmeyen Rabbine ters düşmüştür. Sadıklarla olmayı kabul etmemiş, reddetmiştir. Veli olan mürşidle beraber olmayı kabul etmemiştir. Hidayetçiyle beraber olup Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla sirat-i müstakimde yürümeyi kabul etmemiştir. Ben kendi kendime yeterim deyip kendini Allah'ın buyurduğu gibi kendini müstağni görmüştür. İhtiyaçsız görmüştür. Onun için haddini aşmış, azmıştır. Bütün bu söylediklerimiz hepsi ayet. Ama insan kendi tercihini kendisi yapar. Kul olmak zor şeydir, ağır şeydir, büyük şeydir. Dünyadaki en büyük şeydir. Rabbini ölümüne seveceksin, her şeyi kurban edeceksin, canını kurban edeceksin, dünyayı ahirete kurban edeceksin. Rabbim Allah'tır diyeceksin. Sevdiğim sensin, istediğim sensin diyeceksin. Ve bunun için yolunun kurbanıyım diyeceksin. Bu zor şey. Bu en zor şey. Bir yandan nefis itiraz eder, bir yandan şeytan vesvese verir, bir yandan insanlar başka tarafa çeker. Öyle bir kahramanca mücadele etmesi gerekir ki bu savaşı kazanabilsin. İnsan gece gündüz cihat halinde, savaş halindedir. Doğru yapmak için, güzel yapmak için, kazanabilmek için. Bunu kazanan, bu savaşı kazanan kazanmıştır. Neyi kazanmıştır? Rabbinin rızasını, dostluğunu, yakınlığını, cemalini, ebedi hayatını, Hazreti insan olmayı kazanmıştır. Kaybeden, kaybeden de bunları kaybetmiştir. Evet.